Takvimler 12 Mart 2025'i gösteriyor. Bu da demek oluyor ki 12 Mart 1921'de kabul edilmiş olan İstiklal Marşı bugün 104 yaşında.
Basma tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı.
Mehmet Akif Ersoy. Adı üstünde İstiklal Marşı. Başka söyleyecek bir şey. Ondan üstün bir kelime var mı?
25 Ekim 1920'de Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nde bir haber yayınlanıyor. Bu haberin içeriğinde İstiklal Marşı'na ihtiyacımız olduğunu ve bunu yazacak bir şaire 1000 TL para ödülü verileceği söyleniyor.
Askerimiz, polisimiz olmasa biz şurada şu an şurada rahat bir şekilde şu balonu satamazdık. İnsanlarımız rahat bir şekilde gezemez. Onlar var ki biz geziyoruz. Allah onları başımızdan eksik etmesin.
1000 TL'lik para ödülünü duyan Mehmet Akif Ersoy yarışmaya katılmak istemiyor. Ancak dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver ısrar ediyor ve yarışmaya katılıyor. Ancak para ödülünü yine almıyor. İstiklal Marşı'nı kim yazdı?
Mehmet Akif Ersoy. Bence çok gururlandırıcı bir his. İstiklal Marşı milletimizi temsil eden, bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü temsil eden çok güzel bir şiir bence. Ayrıca Mehmet Akif Ersoy'un da İstiklal Marşı'nın kabulünden sonra ödülü kabul etmemesi gerçekten çok gurur verici bir his.
Yarışmaya 700 şiir katılıyor. Bu 700 şiir 12 Mart 1921'de mecliste okunuyor ve bu 700 şiir içerisinden bir tek şiir seçiliyor. İstiklal Marşı.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Tabii bizim ülkemizine bizi ondan gurur duyarım. Bizim İstiklal Marşımız bayrağımızla, Türk Silahlı Kuvvetlerimizle, bayrağımızla, Cumhurbaşkanımızla, hükümetimizle, muhalefetimizle hepsinden gurur duyarız.
Tabii güzel yazılmış. Memleketimizde bir daha bu İstiklal Marşı yazılmasın. Kalıcı olsun. Bu bayrak uğruna her şeyimizi yaptık vatan için. Kurtarmak için her şeyimizi yaptık.
Kaç tane İstiklal Marşı yazılmış biliyor musun? 700 tane. Onun içinde 700 tane de bu seçilmiş. Bunu seçilen Atatürk. Ve buna mükafat vermişler. Almadı mükafatını da.